Harbiden ya.
Çünkü ben bir ibneyim. Alo.
Çünkü ibneymiş.
Alayım mı
Reyna göster, Reyna göster.
Lan bir karar.
Beyler.
Jet gösterdim. Şimdi birisi jet kitleyecek.
Merve jet göster kitle. Hayır ya. Çok güzel olacaktı. <laughs> Kitleme diyor bir de.
Bozalım mı?
Ay gitti. <laughs>
Kijo yanlışlıkla yaptı kanka, normalde Kijo oynuyor.
Arkadaş bozdu.
Arkadaş dediğim var ya, otuz beş yaşında abimiz.
<laughs> Bir ses versene, bir ses versene. Diyeceğim ki grip olmuş ses, o yüzden öyle.
Sesimi kalınlaştırıp konuşacağım. Siz kaç yaşındasınız beyler?
Abimiz otuz beş yaşında.
Hasan abi hoş geldin abi.
Biraz biraz grip olmuş, o yüzden öyle.
Hoş bulduk.
Taşıyacak mısın reis?
Yaşlar kaç beyler, yaşlar. <laughs> Sesim gerçekten
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor mu dedi?
Yaşını mı hatırlamıyorum?
Hatırlamıyorum mu dedi cidden?
Kendimi unuttum.
Kendine erkek sesini o da.
Anlamamaları peki? Bence gayet erkek gibi çıktı.
Ne?
Sesim erkek gibi çıkmadı mı?
Hayır tabii ki.
Bak ben oradayım kanka. Beni kaldır, ulti atayım adama.
Abi bir dur.
Görevin daha bitmedi.
Abi bir dur.
Ah, yine ait olduğum yerdeyim.
Benim İstersen.
Bir düşman kaldı.
Vandal
Beş kanka, sen hasta mısın?
Sen var mı?
Aynen hasta.
Gripim biraz.
Yedi vurmuş.
Kanka hesabı takas ediyor musun?
<laughs>
Neyle?
Komik çocuk.
Kendiyle beraber.
C S'de bıçak verdim.
Eyvallah kanka.
<laughs>
<laughs>
Oğlum şu an var ya, bu hesabı satsa zengin.
Kanka sahibi ben değilim.
Ne diyorsun lan?
Dolduruyorum.
Aa yüz kırk dokuz vurdum kanka. Kanka Reyna
Hiç kız lan.
Ne görecekler?
Hiç kız lan. Ay hepsi oradan geldi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Operatör duvar arkası Adama, duvar, adama duvar arkası yüz kırk dokuz vurdum. Seç kanka, kaldırsana.
Merve kendine can.
Bak ben oradayım, beni kaldırabilirsin.
Seç kız kanka.
Seç
Bir düşman kaldı.
Ay kendine gel lan deli.
Kız bile ya.
Hasan dayı oynadı.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Kanka atsana operatörü.
Hasan abi var ya taşıyorsun Hasan abi.
Sova.
Teçhizat lazım.
Eyvallah gençler.
Sova atsana. Kanka atsana atsana.
Lan oğlum bu kız lan bizi yiyorlar.
Yok oğlum Hasan abi Hasan abi.
Lan operatör at operatör.
Hasan abi değil.
Bir ses Hasan.
Kanka eğer Hasan abi ise yürüyeceğim. Ben gayim.
Tamam lan yürü.
Hasan abi var ya.
Boş be.
Ama ben değilim.
Hasan abi kaldırsana.
Görüş sağlıyorum.
Hasan abi kaldırsana.
Oğlum gerçekten Hasan abi değilse ayıp oluyor bu arada.
Sarsılacak.
Bence gerçekten Hasan abi ayıp oluyor.
Yok kanka.
Pazar.
Sahtekar öldü. Av başladı.
Lan mermim bitti Hasan abi.
Mermiyi de mi ben vereyim ya?
Hasan abi sen hastayken konuşma Allah için.
Reyna at ultiyi oyna.
Spike'ımız Bir düşman kaldı.
Bitti bitti bitti.
Hasan abi orada.
Bitti oğlum.
Hasan abi orada.
Hasan.
Ayakta kal.
Hasan böyle
Cehennem geliyor.
Aa, koş koş ben koş. Sat seni. Shift.
Duvar kural kaç.
Son otuz saniye.
Hasan abi.
Bak gir çık yap bir shoulder pick at vur.
Operatörü var operatör.
Sen vurursun bak solda solda solda.
Abi, duvar.
Bana hep tek attığın yerde.
Göremez seni Hasan abi duvar kur.
Duvar kuruldu.
Hasan abi hiçbir el vermeyelim Hasan abi.
Nasıl taktik?
Oy.
Oha.
Çabuk kır, çabuk
Bak mermiyi de oynadın Hasan abi.
Oradan.
Son on saniye.
Geldi ha.
Matrix mübarek.
Buraya da vuracağım. Heal'la kendini.
Ya.
Ya timing'e bak ya.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Oğlum Hasan abi kız değil, beş yaşında çocuk.
Bitirelim.
Biz ne diyoruz oğlum, Hasan abi boşuna mı diyoruz?
Hasan abi. Oğlum sen, sana kız dedim, özür dilerim.
Ha adam ol şöyle.
Hasan abi.
Niye sesinden dolayı dalga geçiyorsun ki? Hayır çocukla adamla niye sesinden dolayı dalga geçiyorsun? Belki bir rahatsızlığı var.
Kadın zannettim oğlum, sus ya.
Seni- Senin bu
Cidden yani
İleriyi tarıyorum.
yaptığın terbiyesizlik ama. Ben biraz alındım.
Çanta yok.
<laughs> biraz alındım.
Allah belanı vermesin.
Kafa
Bir düşman kaldı.
Aa, adam düştü düştü adam düştü düştü.
Tek tabanca.
Adam düştü halen daha iki saat resmi düştü orada ya.
Pinge bak iki yüz elli sabit beş yüz oldu.
Taraf değil.
Pompalı
Size bir şey diyeyim mi?
Siz dördünüz pire misiniz? Üçünüz piresiniz de.
Ya ben pire sevmiyorum, doktora gittim.
İki pireyiz Hasan abiyle ben.
Hasan
abi.
Atun gelecek mi?
Seni çarılık kasıyoruz ama.
Neydi?
Hasan abiye dedim.
Ne diyorsun?
Hasan abi üzüldü, siz dalga geçiyorsunuz.
Duyamıyorum.
Oo ben Hasan abiyi çok seviyorum, özür dilerim Hasan abi. Sana yamuğum olduysa kendimi asla affetmem.
Ah ya, lucky yedim. Adam kör. Oğlum çıkıp vursana adamı.
Dört tıklamış be.
Rakip öldürüldü.
Hepsi low kanka, hepsi low.
Bye bye.
Bomba yediler.
Hepsi bomba yediler loveş.
Aa, aa.
Orada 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 orada.
Bir düşman kaldı.
Al bak low.
Üçü yerde.
O da orada, o da orada. O da orada.
Orada mı?
Duvar kur, anti duvar yap, anti duvar yap şeklin olsun.
Hasan abi aldın eli.
Solunda sonunda beni o vurdu.
Hasan abi. Hasan abi. Of, girecek yok mu ya? Tek girmekten sıkıldım.
Vandal isteyen var mı?
Ben.
Tek mi giriyorsun?
Evet.
Yazık sana.
Ha.
Artık yeni bir plan var.
Arkadaşın yok mu?
My Blame.
Hayır.
Oğlum ben bununla girmem. Hakan abi.
Hakan değil.
Hakan abi.
Hasan Hasan.
Hakan bari ismini doğru bil.
<laughs> Oğlum her dakika ismini değiştiriyor.
Oğlum. Ne bileyim Mustafa abi.
Adama adama hem kadın muamelesi yaptınız hem ismini yanlış
Hakan.
Mustafa abi.
söylüyorsunuz.
Neydi oğlum
Hasan,
Hiç.
ismi neydi?
Hasan.
Hasan.
Hasan Hasan.
Görüş sağlıyorum.
Hasan abi.
Efendim.
Buldum.
Sen adamın dibisin abi.
Biliyorum.
Ya.
Çok oku. Öldü. Birden fazla.
Aa abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adama yüz kırk yedi vurdum, Utku ölmüyor.
Sağ tık atsaydın ya abi.
Ölmedi.
İyileştirin.
Bir de sağ tık atmadın ki sen.
Oğlum pompalıyla yüz kırk yedi vurdum.
Dolduruyorum. Şurası.
Ölmüyor adam. Ölmüyor.
Bir düşman kaldı.
Ah.
Burada burada.
İzleriniz suya düştü.
İyi oyundu gençler.
Savunucular kazandı. Adım adım ileri.
Eline sağlık Hakan abi.
Hasan. Hasan ya.
Hasan Hasan.